Merhaba arkadaşlar, bugün size iki bin altı model Polo aracımızın polen filtresini değiştirmeyi göstereceğim. Polen filtremiz sağ yolcu tarafında. Bu kısım polen filtremiz arkadaşlar. Polen filtremizin burada tırnakları var. Bu kızaklı. Kızağı ortaya getiriyoruz. Arkada bir tane daha var. Onu da ortaya getiriyoruz. İkisini ortaya getirdiğimizde polen filtresini aşağı doğru çektiğimizde bu kapak çıkıyor arkadaşlar. Kapaktan sonra polen filtremiz aşağı indiriyoruz. Bu polen filtremiz. Bu da kapağı arkadaşlar. Kapağın tırnakları dediğimiz burası. Bu tarafa getiriyoruz. Bu tarafa. Taktığımızda da tekrar böyle. Bunları sağa sola çektiğimizde kilitliyor. Şimdi polen filtremizin yuvasından çıkartacağız. Tek elimle yaptığım için biraz zor oluyor. Polen filtremiz. Bu da polen filtremizin kapağı. Şimdi yenisini takmayı göstereceğiz. Polen filtremizi böyle alıyoruz arkadaşlar. Burada e, gördüğümüz şurada ve burasında bir kanal var. Polen filtremizin üst gözünün birini bu kanala, altındakini de oraya sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Polen filtremizi gördüğünüz gibi oturdu. Şimdi tekrar yerine takacağız arkadaşlar. Yerimiz burası biraz karanlık görünüyor. Taktıktan sonra bunu bu şekilde yukarıya doğru oturtup şuradaki tırnaklarını sağa sola çektiğimiz zaman yeterli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.